Auto yirmi üç Mühendislik'ten selamlar. Aracımızın motorunu komple topluyorduk. Ee, bir diğer videomuza geçtik. yedinci videomuz olması lazım. Şöyle gösterelim. Şöyle bunları güzel temizledik. Şimdi bunların montajını yapıyoruz. Şöyle fincanımızın içine yerleştiriyoruz.
Uğur ustam, bunlar tamam hepsi.
Temizledin hepsini.
Ama hepsi temizlendi. Hazır yerine takabilirsin.
Şimdi bir çalışmalarını kontrol edelim. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Evet, hepsi çalışıyor ustam.
Şuraya bir hava vursana, şuranın üstüne bile uzaktan. Uzaktan şuranın üstüne bir hava vur. Şu enjektörlerimiz. Şu üstünde enjektör keçelerimiz var. Keçeleri değiştireceğiz. Şu keçeleri bir çalsana abi. O tek tek olan şeyler var ya. Dur bir dakika, şu videoyu bir... Evet, videomuza devam ediyoruz. Şu, şu üstündeki keçeleri değiştireceğiz. Şöyle.
Uğur ustam, keçe burada.
Bu mekanik enjektör. Şuradaki dişler gözüküyor. Şurası çektirme aparatı takılıp çektirme yapılıyor. Şurada dişler var. Belki gözükmüyor. Şurada, tam şurada. Bunların montajı da şu şekil. Şu şekil takılıyor. Keçelerimizi alalım. Bunlar yeni keçeler mi?
Evet, yeni keçeler bunlar ustam.
Markası ne bu keçelerin? Erlink mi onlar da?
Markası burada ustam.
Ha, yok, orijinal parça bunlar.
Tersi düzü yok. Bu enjektörlerin de ayarları falan yapıldı. Enjektörcüye gönderdik. Bakımları falan yapıldı.
Biliyorsun enjektörlerin özellikleri var. Onun için ustasının yapması lazım.
Ee, keçelerimizi de taktık. Şimdi o dört tane o-ring var ya, onları çıkar. Şöyle. Şimdi yeni o-ringleri takacağız şuraya. Şu yuvadan kaçırma yapmasın diye. Onları da böyle tek tek çıkar abi, yere düşürmeyesin. Toz moz olmasın. Onları ver bana, şu enjektör şeylerini getir. Volkswagen'i getir. Şöyle.
Evet.
Civatasını versene. Şu, şu civatasını. Küçük cırcırı ver.
Hayır, senden ne?
Evet, bu videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.